Herkese merhabalar. Havacıyız YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 89 yıl önce 5 uçakla başlayıp bayrağımızı dünyanın dört bir yanında dalgalandıran Türk Hava Yolları'nın tarihine gideceğiz sizinle birlikte. 20 Mayıs 1933 tarihinde 2186 sayılı kanunla kurulan Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Devlet Hava Yolları İşletmesi'nin ilk bütçesi sadece 180.000 TL idi. Türkiye'nin ilk havacılarından Fesah Evrensev'in genel müdür olduğu bu dönemde şirketin filosunda yalnızca 5 uçak bulunuyordu ve çalışan sayısı 30'dan azdı. İlk yurtdışı uçuşunu 1947'de Atina'ya gerçekleştirdikten sonra 1951 yılında filosundaki uçak sayısını 33'e çıkardı. Beyrut, Kahire, Kıbrıs gibi yeni noktalara uçmaya başladı. 1953 yılında İstanbul Yeşilköy Havalimanı, bugünkü adıyla Atatürk Havalimanı açıldı. 1955'te ise Devlet Havayolları İşletmesi Türk Hava Yolları adını aldı. 1957 yılı itibariyle Türk Hava Yolları filosunda 19 adet DC-3 ve 7 adet yolcu uçağı, 2 adet de kargo uçağı olmak üzere toplam 28 adet uçak bulunuyordu. Taşınan yolcu sayısı 1956 yılına 2 kat artarak 394 bine ulaştı. Türk Hava Yolları 1959 yılında Mesut Manioğlu'nun yaban kazından ilham alarak çizdiği logosu bugün hala göklerde taşınmakta. 1961'de kaptan pilotlar Zihni Barın ve Nurettin Gür'ün 30 saatlik uçuşla Atlas Okyanusu'nu geçti ve 2 F-27 uçağını Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye getirdi. 1973'te ise Türk Hava Yolları Avrupa'nın ilk McDonnell Douglas DC-10 uçağını filosuna kattı. 1982 yılına gelindiğinde Türk Hava Yolları 27 uçak, 3900 koltuk ve 5735 personel sayısıyla 4 kıtada hizmet veren uluslararası bir havayolu kuruluşu oldu. 1998'de internet sayfası açıldı. 2000 yılında Miles and Smiles programını hizmete sundu. 2003 yılında e-bilet ve online check-in uygulamalarını hayata geçirdi. 2008'de ise dünyanın en büyük havayolu ittifakı Star Alliance'a üye oldu. Müşteri memnuniyetine önem veren Türk Hava Yolları, koltuklarından yemeklerine, bilet satım alımlarından uçak içi eğlenceye kadar bütün hizmetlerinde son teknolojiyi kullanarak uçuşlarında konfor sağladı. Dünyaca ünlü futbolcu Messi, basketbolcu Kobe Bryant, Oscar ödüllü Morgan Freeman gibi yıldızlarla çektiği filmlerle çok konuşuldu.
Türk Hava Yolları'nın bugün filosunda Boeing 787-9 Dreamliner, Airbus A350-900, Boeing 777-300ER, Airbus A330-300, Airbus A330-200, Airbus A321neo, Boeing 737-900ER, Airbus A321-200, Airbus A320-200, Boeing 737-800, Airbus A319-100, Boeing 737-9 MAX, Boeing 737-8 MAX uçakları bulunmaktadır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.